Ey güzeli açığa çıkaran, ey çirkinin üzerini örten, ey suç sebebiyle hemen azarlamayan, ey ayıpların üzerindeki perdeyi yırtmayan, ey affı büyük olan, ey mağfireti geniş olan, ey rahmeti bol veren, ey bütün sessiz yalvarışların sahibi, ey bütün şikayetler kendisinde son bulan, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar.